Cumhuriyet Halk Partisi geçen ay Düzce'ye bir heyet gönderdi. Bu heyet yaklaşık kırk kişiden oluşuyordu. E, bu heyet Düzce'de bir gün kaldı ve döndü. Dönüşlerinde e, genel başkanlarına bir rapor e, sundukları anlaşılıyor. Bu rapordaki e, açıklamaları, bu raporda yer alan hususları Sayın Kılıçdaroğlu Kemal Bey e, bunları e, parti grup toplantısında Türkiye ile paylaştı. Ben bu açıklamalarını birkaç defa dinledim, seyrettim e, ve burada yer alan iddiaları da inceledim. Bu incelemelerden sonra ortaya çıkan sonuçları da e, Türkiye'de e, daha sempatik bir dille anlatmak maksadıyla videolar şeklinde paylaşmaya başladık. İddiaların tamamı derme çatma, yalan yanlış bilgilere dayalı e, iddialar. Bunlardan bir tanesi hava kirliliği konusundaki iddiası. Evet, Türkiye Düzce'de e, yılın belli günlerinde hava kirliliğinin yüksek olduğu doğrudur. Ancak bütün yıl boyunca Düzce'deki havanın kirli olduğunu ve hatta dünyanın en kirli havasına sahip şehirlerinden birisinin olduğunu söylemek kökten yanlıştır. Düzce'de üç yüz altmış beş günün belki beş gününde hava kirliliği yüksektir ama üç yüz altmış gün Düzce'deki hava kirliliği, hava temiz havadır. Ve hava kirliliği konusunda Düzce'nin coğrafyasından kaynaklanan bir takım sıkıntılarımız var. Bunları aşmak için geçen yıl göreve geldikten sonra Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızla birlikte kapsamlı bir çalışma yürüttük. Bu çalışmada, bu çalışmamızda hava kirliliğinin kaynaklarını tespit ettik. Bu kaynaklar esasen dört ana gruba ayrılıyor. Bunlar ev, evlerdeki yakılan yakıttan kaynaklanan hava kirliliği, fabrika bacalarından gelen kaynaklanan hava kirliliği, taşıtlardan gelen, motorlu taşıtlardan gelen hava kirliliği, bir de münferit olarak yağ yakan, lastik yakan vatandaşlarımız var. Bunlardan gelen hava kirliliği. Bunları analiz ettik, yüzdelerini tespit ettik ve bunlarla ilgili ciddi bir e, faaliyet yürüttük. Şimdi yine Kemal Bey'in iddialarında kömür dağıttığımızı söylüyordu. Kardeşim kömür dağıtmayın, doğalgaz yardımı yapın diyor. Düzce'ye gelen heyet biraz çalışmış olsaydı bizim iki bin on yedi yılından beri Düzce'de kömür dağıtmadığımızı öğrenmiş olmaları gerekirdi. Biz iki bin on yedi yılından beri Düzce'de merkezde kömür dağıtmıyoruz. Aksine örneğin geçen sene bin sekiz yüz yetmiş dört aileye Yakacak yardımı yaptık, doğalgaz yardımı yaptık. yüz elli aileye e, doğalgaz sobası kurdurduk. Bu senede Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızdan aldığımız iki milyonluk bir hibe var. Bunu da hava kirliliğiyle mücadele konusunda kullanacağız. Şimdi konuşmanın her tarafında aslında yanlışlık ve sakatlık var. Örneğin bir eczacı hanımefendiye e, iyi referans göstererek Düzce'de kanser hastalarının sayısının çok arttığını ifade etti. Oysa son altı yılda, beş yılda Düzce'deki kanser vaka sayısı sayısında yarı yarıya azalma var. Yine bu raporla ilgili, bu çalışmayla ilgili Düzce'nin geri kalmış bir şehir olduğunu bir sanayi çarşısında çalışan bir kardeşimize atfen bunu söyledi. Bakın, Düzce göç alan bir şehirdir. Göç alan şehirler gelişmiş şehirlerdir. Geri kalmış bir şehre hiç kimse gelmez. Düzce'nin beş O S B'si var, üniversitesi var. E, yolların kavşağında bir şehir ticaretinin çok canlı olduğu bir şehir. Dolayısıyla Düzce'nin geri kalmış olduğunu söylemek e, abesle iştigaldir. Düzce e, gelişen bir şehir, büyüyen bir şehir. E, bu da kökten yanlış. E, biz buna beş adet video ile e, ve esprili bir şekilde e, cevap veriyoruz. Ve bakın, bizim arzumuz şudur ki Kemal Bey kırk kişilik bir heyet teşkil edip bunları İzmir'e göndermeli. Ama kırk kişilik sağlam bir heyet. Yani derme çatma, yalan yanlış rapor yazacak bir heyet değil. kırk kişilik sağlam bir heyeti İzmir'e göndermeli. İzmir'in yıllardır çözülememiş çöp, gecekondu, körfezin kokusu ve toplu taşıma sistemini inceletmeli. Hani diyorlar ya, diyorlar ya geliyor gelmekte olan, zaten o dedikleri İzmir'e gelmiş durumda. İzmir'de şu anda bulunuyor. Dolayısıyla Kemal Bey'e tavsiyemiz bir heyeti İzmir'e göndersin. İzmir'in e, sorunlarını incelesin. Ben İzmir'e giden bir e, insanım. Ara sıra İzmir'e giden gidiyorum. İzmir'in çok ciddi gecekondu sorunu var. Bakın, kentsel dönüşüm konusunda yapılacak çok iş var. Belli mahallelere gidin, gecekondu mahalleleri İzmir'e hiç yakışmıyor. Ee, Kemal Bey'in yerinde olsam e, Cumhuriyet Halk Partisi heyetini Düzce'ye değil İzmir'e gönderirim. İzmir'in sorunlarını inceletirim. Kemal Bey'in Düzce'ye gelmesini çok isterim. Kemal Bey Düzce'ye gelsin. Biz kendileri, kendisini Düzce Belediyesi olarak misafir edelim ve biz anlatalım. Nasıl çöp sorununu çözdüğümüzü, toplu taşıma sistemini nasıl optimize ettiğimizi, Düzce'de akıllı kavşaklar kurduğumuzu, yine Düzce'nin e, tarihi e, bölgelerinde ki yaptığımız kazıları anlatalım. E, kendisine Düzce'yi bizim anlatmamız gerekiyor. E, çünkü Kemal Bey'in aldığı rapor e, yalan yanlış bir rapor.